İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu defa sizler için videomu çok üzücü bir haberle yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, Türk kardeş Türkiye'mizin başına gelen bu felaketten, depremden hepimiz çok üzüldük. Hep hepimiz bir oluyoruz. Yardım ediyoruz Türkiye'ye. Sağ kalanlara can sağlığı, rahmete gidenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Arkadaşlar, bu yardımcılardan biri de başarılı oyuncu AlpNavruz'dur. AlpNavruz dayanmadan yardımlar ediyor. Yüreğine sağlık. Arkadaşlar, videomun devamını, depremden olan haberleri, üzücü haberlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayın. İstemeden bu paylaşımları yapıyoruz. Keşke böyle olmazdı. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.